Hakimler, iş yükü mahkemelerinde en büyük iş yükleri şu anda bu uyuşmazlıklar.
Evet arkadaşlar, kahve yaptı bize, kahve içeceğiz. Ben yemek kahvaltı saatini bekliyorum.
Dava bitmiyor, devam ediyor. Aslında bu açtığınız davanın da fiiliyatta size bir faydası da sağlanmamış oluyor.
Böyle bekliyorum bakalım. Kahve içeceğim şimdi. Bakış açım şöyle arkadaşlar. Domatesler çiçek açtı. Biberler de açtı ama biber olmaya dönmüş. Aa, bakın çiçekleri çok fazla aslında. İki tane çilek çiçeği gördüm. Biberler bakın böyle. Daha fazlaydı da artık çiçeğini dökmüş. Çiçek de açtı arkadaşlar bakın. Hava kapalı bugün şeyde. Antalya'da nemli bir hava var. %66 oranında nem var ama çok sıcak değil şu anda. Sabah şu anda 8'i 20 geçiyor. Ben kahvaltımı 8.30'da yapacağım şimdi. Eşim kızımı götürdü geldi. Biraz annemle sohbet ettik. Hepimiz. Annem şimdi mutfakta şeyde balkonda çay içeceğim diyor, oraya çıktı. Canlar. Haber izliyoruz. Şöyle oturduk işte şimdi.
8'e 18.
Öyle arkadaşlar.
Gece.
Bilhassa da son 2000 sonrası yapılan çalışmalarda hakikaten bu işin şakası yok.
Kahvaltımı yapacağım.
Dünya bir tarafa gidiyor ama hiçbir zaman için de iyi bir tarafa gitmiyor.
Son araştırmalar korku verici.
Arkadaşlar. Şimdi saat 8.30 oldu.
Dünyanın iklim dengesini sağlayan Gulf Stream sıcak su akıntısı küresel iklim değişikliği çökebilir.
Bizimkiler yedi. Birisi işe gitti. Kızım işe gitti. Annem de onun kızımla beraber yedi.
Sıcaklık artışıyla birlikte bakın çok şiddetli bir şekilde ekosistem değişiyor.
Ben tabağı oraya mı koymuş gelmiş?
Canlılar değişmeye başlıyor.
Tabağım küçük, yumurtayı şeye koyacağım.
Asitleşmenin etkisiyle tür kayıpları meydana geliyor.
Küçük tabağa.
Bu sıcaklık dağılımının aşağıya doğru inmesi elbette Golf Stream'le bağlantılı olarak kutuplardaki buzların erimesiyle birlikte sıcaklıktaki meydana gelen farklılaşmalar canlıların yaşam ortamları hakkındaki tercihlerini değiştirecektir. Bundan en çok ise insanlar etkilenecektir.
Uzmanlara göre küresel sıcaklık ortalamasında 4,5 derecelik bir artış yaşanması halinde sistem çökecek. Bazı bölgelerde aşırı sıcaklıklar, bazı bölgelerde ise buzul çağı yaşanabilecek. Peki nasıl ve neden?
Küresel ısınma 4,5-5 dereceye kadar çıkarsa, küresel ısınma çıkarsa, Kuzey Kutbu'ndaki buzullar ve buzların, yüzey üzerindeki deniz üzerindeki buzullar erimesiyle bu bölgedeki deniz suyu sıcaklıkları daha da düşecektir.
Son günlerde konuştuğumuz Atlantik meridyenal devrilme sirkülasyonu ya da Gulf Stream akıntısı noktalandığı zaman, sona erdiği zaman geçtiği yerlerdeki iklimin olumsuz olarak etkilenmesine neden olacak.
Kahvaltımda ne var? Yumurta, peynir, zeytin, biraz armut, bir dilim kayısı, tamam.
Ve buralarda şu anda gördüğümüz ılıman iklim koşullarının soğuması söz konusu olacaktır. Yine beraberinde bu sıcak hava ile birlikte yağış da nem de geldiği için yine yağışlarda azalma olması da beklenebilir.
Yeni araştırma sıcak su akıntısının iklim değişikliği nedeniyle 2025'ten itibaren her an çökebileceğini ortaya koydu.
Tam buğday ekmek. Haberler açık.
Mevcut sera gazı emisyonları devam ederse Gulf Stream'in çökme olasılığı bu yüzyılın sonuna kadar %95.
Şekersiz reçel arkadaşlar.
Fosil yakıtlar başta olmak üzere arazi kullanım değişiklikleri, ormansızlaşma gibi süreçlerle mücadele etmediğimiz sürece yüzyıl sonunda sıcaklıkların 4,5 derecelere çıkması olasılığı oldukça yüksek.
Şekersiz vişne reçeli. Çay. Bakıyorum da öyle anlamıyorum ha.
Tüm ülkelerin elini taşın altına koyarak öncelikli olarak en kısa sürede sera gazı emisyonlarını azaltmaları gerekiyor.
Bakıyorum şu an hiçbir şey anlamıyorum. Şu an aklım kahvaltıda.
Bunun için 2050 yılında tüm dünyada net sıfır karbon hedefi oluşturuldu.
Diğer kızım da spora gidecek. Spordan gelince yiyecek. Tahin pekmez.
Uzmanlar iklim değişikliğiyle mücadele için önemli bir adım atılmazsa büyük olasılıkla çöküş 2057'de gerçekleşecek diyor. Meksika körfezinden İngiltere'ye ılık su götüren itici güç sayesinde Batı Avrupa'da ılıman kışlar oluyordu. Bu sistemin çökmesi dünyada yeni bir buz devrini başlatabilecek.
Biraz bal.
Golf Stream sıcak su akıntısı Batı Avrupa'nın iklimini değiştiriyor.
Özellikle sıcak suların kuzeye doğru taşınması sonucunda akıntının geçtiği yerlerde iklimi önemli derecede etkiliyor. Daha çok işte ılıman iklim ve yağışlı bir iklim getiriyor.
Biraz da gül reçeli olsun. Azıcık.
Özellikle İngiltere'nin meşhur o sisli, yağışlı ikliminin temel sebeplerinden birisi Gulf Stream akıntısıdır.
Atmosferdeki sıcaklıklardaki artış beklenenin ötesinde hızlanmış durumda. Beklenenin ötesinde hızlandığı için okyanuslardaki fiziksel değişim de çok arttı. Bilim insanlarına göre sistemin çökmesi durumunda Afrika, Karayipler'le Kolombiya, Peru ve Bolivya gibi Güney Amerika ülkelerinin çoğu aşırı sıcaklara maruz kalırken Avrupa ise donacak.
Bazı şeyleri yaşanarak eskiden görebiliyorduk ama bugün bilimsel veriler, bilim insanlarının yapmış olduğu çalışmalarla bunun gerçek olacağı söylenmektedir. O nedenle böyle bir olasılık söz konusu. Yani biraz önce de söylediğim gibi biz bu işin şakası yok. Bu bölgede de buranın iklim özelliklerine göre, yine kutupların özelliklerine göre bölgelerde kararsız değişimler meydana gelebilecektir.
Ve ne gibi etkileri olacağı da henüz öngörülemiyor. Yani Hollywood filmindeki gibi dünya buzul çağına mı girecek, yoksa o zaman dünyanın işte 4-5 dereceler yükseldiği için o bölgeler nispeten daha soğuyacak ama buzul çağına girmemiş mi olacak? Bütün bunlar tartışılması, konuşulması, araştırılması gereken konular.
Bu aşırı soğuma bölgedeki tarımsal ürünler üzerinde çok etkili olacak. Bazı ürünlerin yetişmesi mümkün olmayacak. Aşırı kuraklığa bağlı tarımsal üretim büyük darbe alacak.
Çiğ reçel.
İklimin değişmesi, nispeten daha soğuk olması, yağışların azalması en azından Avrupa bölgesinin kuzeybatı kıyılarındaki ülkelerde tarımı da olumsuz olarak etkileyecektir.
Çilek.
Küresel ısınmanın bir sonucu olarak okyanus akıntılarının durmasının etkisiyle yeni bir buz devrinin tetiklenmesi 2004 yapımı Hollywood filmi Yarından Sonra'ya konu olmuştu. Filmlerdeki gibi olur mu bilinmez ama uzmanlar önlem alınmalı, insanoğlu bu gidişata dur demeli diyor. Ne olacağını zaman gösterecek.
Herkesi iklim değişikliğiyle mücadele etmeye davet ediyoruz.
Bundan yemeyeceğim demiştim ama yine bir parça alacağım arkadaşlar.
Bunun için de ilk önce fosil yakıt kullanımından vazgeçme, arazi kullanım değişiklikleri, ormansızlaşma, tarım alanlarının işte yerleşime açılması, sulak alanların kurutulması gibi emisyonlara neden olan faaliyetlerden vazgeçmeye bekliyoruz.
Neydi bu? Fındık ezmesi. Habere bakıyorum da böyle bakıyorum. Şimdi eşim de geldi, gelince yedi. Kızım bıraktı geldi yedi. Böyle hepimiz dağınık dağınık yedik.
İstanbul'dan bir haberle devam edelim. Bir marketin çalışanları kasalarca domatesi çöpe attı. Görüntüler sosyal medyada büyük tepki çekti. Sonrasında yapılan denetimde ise markete ceza kesildi.
Salatalığı nereden aldın?
Şok.
Kasa kasa domatesleri çöpe attılar. O görüntüler sosyal medyada büyük tepki topladı.
Salatalık çok da şeymiş, buruşukmuş.
Ardından yetkililer harekete geçti.
Duydun mu?
Hı?
Tepki çeken görüntüler İstanbul Pendik'te kaydedildi.
Buruşukmuş.
Bir marketin çalışanları sağlam domatesleri çöpe attı.
Şuna baksana ya.
İstanbul Ticaret İl Müdürlüğü ekipleri görüntüler sonrası o markete gitti. Denetim yaptı. Çöpe atılan Rio cinsi domateslerin künye bilgisinin olmadığı belirlendi. Marketteki 20 ürünün ise fiyat etiket yönetmeliğine uygun olmadığı ortaya çıktı. Denetimde markete para cezası kesildi.
Allah Allah.
Bahçeli evlerde de benzer görüntüler vardı. Kasa kasa salatalık ve brokoli çöpe atıldı.
Niye ki?
O anları cep telefonu kamerasıyla kaydeden bir vatandaş duruma tepki gösterdi.
Hepsi çöplerde. Evet, salatalıklar
Niye dökmüşler?
hepsi sokaklarda.
Muş Bingöl Karayolu'nda zincirleme kaza oldu.
O pazar yeri ya.
Altı aracın karıştığı kazada 3 kişi hayatını kaybetti.
Ya pazar yeri olsa olsa bu çuvalıyla dökmüş ya.
Çuvalıyla döküvermiş.
Kaza dün akşam saatlerinde Muş Bingöl Karayolu'nda oldu. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. 6 otomobilin çarpıştığı zincirleme kazada 3 kişi hayatını
Marketin birisine domatesleri çöpe atmışlar da. Nereye?
Bilmiyorum.
kaybederken 8 kişi de yaralandı. Yaralılar hastaneye kaldırılırken araçlarsa çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı.
Dışarıya çıkacağım arkadaşlar. Şöyle 2 dilim kadar ekmek yedim. Yiyorum daha.
Bölücü terör örgütü PKK'dan çözülme süreci devam ediyor.
Şekersiz reçelimden de yiyeyim şöyle.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bu kapsamda 3 teröristin daha teslim olduğunu duyurdu.
Alabilirsem eğer ki. Alamadım.
Yerlikaya açıklamayı sosyal medya hesabından yaptı. Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ekipleri ve İstihbarat Şube Müdürlüklerince yürütülen ikna çalışmaları sonucunda 3 terör örgütü üyesinin güvenlik güçlerine teslim olduğunu belirtti.
Evet arkadaşlar, evden kahvaltı ilk defa <clears throat> videosunu çekiyorum.
Teröristlerin örgütün Kuzey Irak ve Suriye'deki yapılanması içerisinde faaliyet yürüttüğünü belirten Yerlikaya, bilinsin ki terör sona erene kadar mücadelemiz devam edecek ifadelerini kullandı.
Böyle. Kahvaltıyı böyle yapmıyoruz. Aslında biz hepimiz beraber yapıyoruz.
3 teröristin daha teslim olmasıyla birlikte böylece son 2 ayda güvenlik güçlerine teslim olan terörist sayısı 32 oldu.
Saat 9 gibi. Şimdi kızım erken gideceği için erkenden hazırladım. Annem de ilaç içecek diye annem de yedi. Kızım yedi. Sonra eşim geldi. Sonra ben. Sonra diğer kızım.
Düzensiz göçle mücadelede sınırda ileri teknoloji sürecine girildi.
Sonra diğer kızım.
Bu çerçevede Türkiye-İran sınır hattında görev yapan güvenlik güçleri elektrooptik kulelerle termal kameralar üzerinden bölgeyi an be an takip ediyor.
O da yatıyor daha. Şimdi ben dışarı çıkacağım.
Düzensiz göçmenlerin sınırdan yasa dışı geçişlerini önlemenin yanı sıra kaçakçılık faaliyetlerini ve teröristlerin sızmasını engellemek amacıyla Türkiye-İran sınırında güvenlik önlemleri üst düzeyde tutuluyor.
Giyindim, kuşandım, dışarıya çıkacağım.
Bu çerçevede İçişleri Bakanlığı İller İdaresi Genel Müdürlüğü ile Sınır Yönetimi Daire Başkanlığı koordinasyonunda Türkiye-İran sınırının Ağrı bölümünde 83,6 kilometre güvenlik duvarı inşa edildi. İran'la en uzun sınır hattına sahip olan Van'da 127 kilometrelik alanda duvar çalışmaları tamamlanırken 12 yüklenici firma tarafından sürdürülen çalışmalarda 160 kilometre güvenlik yolu yapıldı.
Ha canım.
Ben de geleceğim de.
Hendek kazma işlemlerinin sürdüğü sınırın Van hattında haberleşme ve gözetleme olmak üzere 103
Gideceğiz dedim. Sordum.
Ben de geleceğim diyor.
elektrooptik kuleden 71'i tamamlandı.
Nereye?
Siz spor beraber mi gideceksiniz?
32'sinin de teslim edilmesine yönelik çalışmalar sürüyor.
Spora gitmeyeceğim Ayşe ya.
Ben de geleceğim. Dışarıda bir böyle kahve keyfi, kahve içtik de.
Teknolojinin tüm imkanlarının kullanıldığı hudut bölgesi yerli ve milli imkanlarla geliştirilen ve
Öyle gezmek istiyorum ya.
Ne oldu nasıl
10 kilometre mesafeden tespit yapabilen Şahin Göz termal kamerayla anlık olarak izleniyor.
Anne spora gelsinler ya, dönüşte alsın seni. Oraya hepiniz gelemezsiniz yani.
Sporu ben de göreyim gelmiş gitmişken.
Ayrıca 40 kilometre mesafeden
Hayır abi, böyle bir şey yok.
Video çekiyorum, bağırma.
tespit yapabilen, denizde ve havada da hedefi algılama özelliğine sahip olan Acar Kara
Mehmet'e söylesek Mehmet'le giderim o zaman ben. Hepiniz gelemezsiniz.
Ben de gelmek istiyorum. Gerçi
Hayır
gözetleme radar
onlar ayrı
anneciğim.
sistemiyle de hudut bölgesi saniye saniye
görüşecekler, tamam.
Görüşmeye geliyor adam.
izleniyor.
Gezmeye değil.
Onlar kendi arabasıyla mı gelecekler? Ben arabada beklerim, sorun yok.
Anneciğim.
Aydınlatma sistemi ve sismik sensörlerle sınırı sürekli kontrol altında tutan güvenlik güçleri Hızır adı verilen taktik tekerlekli Zırhlı araçlarla bölgede devriye atarak
Dönüşte alsın. Ben spora gideceğim. Baba gelmiyorsunuz bugün. Sonra gelirsiniz. Annem çay içmek
Ne oldu şimdi ya?
menfezleri ve köprü hatlarını kontrol ediyor.
Hiç bilmiyorum Ayşe. Bana bu fatura kesmeyin yeter ya.
Ayrıca güvenlik güçleri tünel arama cihazıyla bölgede
Anlamadım ben şimdi ne oldu?
O ne olduğunu anlıyorsun, anlamadım deyip geçiyorsun ya.
tünel olup olmadığını denetliyor. İnsansız hava aracıyla güvenlik duvarıyla çevresinde keşif ve gözetleme
Boş ver.
Derken?
gerçekleştiriyor.
Ama Mehmet oğlunu kursa yazdıracak.
Ya onu anladım. Ben diyorum ki gidelim orada arabada bekleriz, biz babanla çıkarız diyorum.
İletişim Başkanlığı Bandıralı Şükrü Okan adlı kurye gemisine Rus askerleri tarafından yapılan baskına yönelik
Tamam anne, dönüşte alsın diyorum ben bir şey demiyorum ki. 5 dakika görüşme. Yani şu koşarak çıkmana gerek yok. Kahvaltı yapalım.
Zaten kaçta çıkacak?
Türkiye'nin
Ben yaptım zaten.
Şimdi ben çıkıyorum da. Öyle bir şey yok. Mehmetleri alacağız daha.
Ben almayacağım mı?
Arasana bir şey adamı ya.
Yavrucuğum sen kaçta bitiyor? 9.30'da gideriz ya biz.
Annem mi getireceksin zorla?
Hayır ona anne ya.
Yok öyle bir şey. Annem gelecek.
Şuradan peçete versene.
Biz.
Burada pilates var mı?
Peçete versene. Girmeyeceğim ya. Tamam onlar görüşecek şimdi.
Hayır ya. Şimdi gelsinler görüşsünler. Bak çıkış adamın dersi var. Benden sonra direkt ders alıyor. Ben size kendi dersimden vereceğim 10 dakika.
Tamam.
Bağırma canım, niye bağırıyorsun?
Çıkışa gelemezsiniz yoğun.
Tamam. Tamam Rana'cığım tamam.
Şimdi ara da söyle, haber veriyorum ben. Gelmeyecekse baba haber ver diyorum. Niye beni anlamıyorsun?
Kaçta geleceğiz kızım?
Tabaklar orada.
Babacım şimdi şimdi beraber çıkacağız. Şimdi gidecek görüşecek.
Tamam.
Çok telaşlıyız. Çok.
Çok vallahi müthiş.
Ya ben niye dersimden vereyim? 10 dakika benim için kaç kalori ya?
Ama o adam para kazanacağı için 10 dakikada seni fazla çalıştırır.
Ya
Benden sonraki adamlar.
Onu da 10 dakika fazla çalıştırır.
ben de hiç gitmeyeceğim herhalde spora.
Tüm bunlara rağmen gemiye yapılan müdahalenin ardından Rus yetkililerin Karadeniz'de gerginliği tırmandıracak bu tür girişimlerden kaçınılması konusunda ikaz edildiği ifade edildi.
Damlattım arkadaşlar. Nasıl oldu anlamadım. Üstümde başımda bir şey yok. Sadece koltuğa geldi.
Şey mi?
Kıbrıs'ta Birleşmiş Milletler Barış Gücü ve Türk askerleri
İkisi bir arada bitti mi ya?
Şu kutunun içinde yok muydu?
arasında gerginlik çıktı.
Hı.
Arkada.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti topraklarına girerek dikenli tel çekmeye çalışan Birleşmiş Milletler askerleriyle Türk
Arkada kutuda bak. Kutuyu oraya koymuşlar.
Ha.
Elhamdülillah.
özel harekat askerleri karşı karşıya geldi.
Şimdi ben bunların ağzını kapatayım. Zaten burada bir çikolata var.
Evet ya.
Ondan sonra tahin değiştireceğim.
BM askerleri KKTC toprağına girdi.
Tahin bayağı kötü oldu. Şey kötü değil de.
Dikenli tel çekmeye, beton duvar örmeye çalıştı.
Tahin bir kere yiyince böyle oluyor.
Türk özel harekat askerlerinin BM askerleriyle karşı karşıya gelmesi üzerine tansiyon yükseldi.
Bir burada vişne reçeli, çilek reçeli var chialı. Bir vişne reçeli var şekersiz.
Kıbrıs adasında gerilim BM denetimindeki ara bölgede
Bunlar ikisi de
Aa
bulunan Pire köyünde
şekersiz.
bak bak Ayşe Ayşe.
yaşandı. BM askerleri
Nutella var
Ayşe baksana
burada yol genişletme
çocuklar yiyor.
Ayşe baksana.
çalışması yapan Türk işçilere müdahale etmek istedi. İşçilere refakat eden Türk Özel Harekat Kuvvetleri KKTC toprağına giren
Gördün mü? Bizimkiler ne yapmış gördün mü?
Ne yapmışlar ya?
BM askerlerinin karşısına çıktı.
Allah azze tam bir seyret şimdi bak bak.
Gerilimin ardından BM Türk tarafının
Göster şimdi bak.
Şu kapağı almış mıydın sen?
müdahalesiyle araçlarının hasar gördüğünü iddia etti.
Altta kapak var.
KKTC'yi protesto etti.
Bak bak şimdi bak.
Baba aradın mı?
Açma daha kızım.
Protestoya Güney
Hemen aç.
Demek ki ofiste değil.
Kıbrıs, Yunanistan, AB ülkeleri, İngiltere ve ABD
Oğlum
O sabah spora
elçilikleri
tuvalette olabilir ya.
falan gidiyormuş ya.
Bu cep telefonu ya.
BM Güvenlik Konseyi bunun üzerine kınama mesajı yayınladı.
Onlar geç gelir o zaman.
KKTC Dışişleri Bakanı Tahsin Ertuğruloğlu konuyla ilgili CNN Türk Lefkoşa temsilcisi Ömer Bilge'ye konuştu.
Seni babam bıraksın.
Ertuğruloğlu, Pire'deki Türklerin sağlık gibi temel ihtiyaçlarını karşılamak üzere yol talebi uzun süredir
Ben de gitmek istiyorum spora da.
Öyle ya ben Mehmet gidecek o ayrı.
Ayşe ben değil kız, Mehmet. Giderken beraber gideceğiz.
Hani ben kendim Rana'ya söylüyorum sürekli.
Mehmet'in çocuğu.
Önceden de söyledim.
Orayı bitirsin bak böyle.
Gitmek istiyorum da böyle bir
O gitsin, gitsin, o gitsin şeye, Isparta'ya halledeceğiz, tamam mı?
Pilates yok. Şu an pilates yok.
pilates yok dedim, doğru. Ben de diğerlerini böyle hoşuma gitmiyor. Yok hareketler yapacağım falan. Yürüme bantında yürümüştüm ben bir ara şeyde
Tamam geliyor mu? Çıkalım mı?
Kızım ya tuvalette adam ya bir şeyde arasın buraya geleceğim.
hamama gittiğimde Korkuteli'nde hamama giderdim.
Tamam çıkalım, ofisine oraya gideceğim zaten.
Orada şey spor aletleri olan bir yer vardı.
Anneyi de alacağım.
Orada spor yapardım falan.
Rusya'nın başkenti Moskova'ya düzenlenen drone saldırılarına bir yenisi eklendi.
Yürüyüş yapardım. Sadece yürüme bantında yürüyüş yapardım.
Havada vurulan drone parçalara ayrılarak önceki
Bir saat falan yürürdüm.
Enes ofiste değil
saldırılarda
Başka bir şey.
mi?
hedef olan şehir merkezine düştü.
Neyse gelir mi şimdi?
Ofiste Mehmet ofiste mi diye soracak.
Enes ofise gelir mi kızım? Ben sabah bunların hepsini yaşadım ben.
Mehmet de
Abin evdeydi, anahtar almaya gittim. Almamı götürdüm.
sabahları açık olmuyor onların. Gidin size. Baban alsın beni ya da ben de geleyim.
Baban seni alsın anne.
Belki siz gidinceye kadar gelir mi diyorsun?
Ya ofistedir zaten Mehmet.
Ya oraya geliversin Mehmet, ne yapayım?
Ya ben haber vereceğim ona göre yani. Adını kesin Benim dersim var.
Tamam aşkım geleceğiz geleceğiz. Dün dedim adam kendi aradı.
Ben kaldım ya.
Gelmeyeceğim mesela 10 dakika sonra benim dersim var. Benim çıkmam lazım. Bunu almam lazım.
Tamam işini hallet, ben bir dolaşırım şöyle çay mı içerim. Hadi görüşürüz.
Dur.
Kendinize iyi bakın. Bizi düşünmeyin. Su akar yolunu bulur.
Hadi görüşürüz. Ne oldu?
Telefonu şeyin kumandasını ver.
Telefon, telefonun kumandasını vereyim mi?
Başarılar Rana. Başarılar.
Telefonun kumandası.
Zengin koca.
Telefonun kumandasını vereyim mi?
Havuzlu villaya gideceğiz.
Telefonun kumandasını vereyim mi?
Ben kapatamıyorum bunu. Havuzlu villa.
Telefonun kumandasını ne zaman vereyim?
Babam gelecek de ben.
Ay arkadaşlar doydum, gözüm de doydu. Hadi başarılar. Sporda başarılar canım. Aa. Oh. Bir saat spora gidiyorum. Ben nereye gideyim arkadaşlar? Bugün ben Tahtakale'ye gidip haşhaşlı alıp da bugün haşhaşlı yiyecektim. O da kaldı yine. Tahtakale'ye gideyim. Orada her zaman haşhaşlı olmuyor da. Oranın şeyinde çay ya da bugün Çakırlar'a gidelim. Boş ver orayı. Çakırlar'a gidelim, orada bir çay içip gelelim. Denize gidecektik. Ondan sonra eşim dedik sabah erkenden benim işim var dedi. Çakırlar'a da götürmez herhalde. İşi var çünkü görüşmeleri var.
Hadi görüşürüz.
Hadi başarılar canım. Bye. Eşimi her gün böyle gönderiyorum. Çocuklara da kendinize iyi bakın. Bizi düşünmeyin. Su akar yolunu bulur diye cümle olarak söylüyorum arkadaşlar. Çünkü burada güzel bir şey söylüyorum. Yani su akar yolunu bulur. Böyle bir günlük stres yapma. Hiçbir sorun yok. Havasında söylüyorum. Anladınız mı?
Her şey çok güzel gibi söylüyorum yani. Kendine iyi bak. Beni düşünme ya da bizi düşünme. Su akar yolunu bulur. Güzel bir cümle. Yani şarkının sözü ya bu. Ahmet Kaya'nın şarkısının sözü. Böyle arkadaşlar. Şimdi çayımı içmeye devam ediyorum. Burada birazcık çay içeceğim. Ondan sonra o gelinceye kadar eşim. Görüşecekler falan yarım saat geçer. Ben de içeride biraz şöyle uzanayım. Sabahtan beri kahvaltı hazırla. Burada otur. Kızım kahve yaptı, içtik. Biraz haberler izledik falan. Uzanayım şöyle bir. Bugün ne yapacağım? Video açar izlerim. Sporu dün yapamadım. Spor yapacağım. Yine bir tavuk yapacağım. Dünden kalan yemeklerim çorba bir tencere kaldı. Biraz tadı yavan gibi olmuş ama yedik. Hepimiz birer kase yedik. Eşim yemedi sadece. Ondan sonra içine böyle bir hazır paket et suyundan şöyle bir suda eritip karıştıracağım. Böyle daha bir tatlı güzel oluyor, lezzetli oluyor. Çorba var. Bulgur pilavı da var dünden. Yarısını yedik, yarısı kaldı. Çok yaptım çünkü. Burada çocuğun gelecek ya, onun yemeği var. Üstüne poşet kapattım. Bu da bizim kahvaltı. Kızım, annem, benim kahvaltı tabaklarımız. Onları kaldırıyorum arkadaşlar. O da sorun değil. Arkada da diğer kızımın kahvaltısı var. İşte tavuk yapacağım. Yemeklerim var dünden. Yemek yapacağım. Yani şimdi kahvaltı videosu çektim. Kendi kahvaltımı ilk defa böyle tek yediğim için. Yani herkes kahvaltısını yaptı. Ben tek yediğim için öyle çektim. Sonra arkadaşlar çamaşırlar, bir posta daha çamaşır atacağım. Dün akşam kızım attığı için ben ikincileri atamadım. O da atmadı hatta. Doldu şey diye, çamaşır sepeti, çamaşırlık dolduğu için o da atmadı. Biraz çamaşır atacağım. Kuruyacak. Çamaşır katlayacağım yine. Spor, çamaşır katlama, yemek. Robotu her gün çalıştırıyorum genelde. Bugün de çalıştırırım herhalde arkadaşlar. Bilmiyorum. Başka yapacağım bir şey var mı? Pardon arkadaşlar. Böyle bir kahvaltıdan sonra oluyorum da. Bugün başka yapacağım bir şey yok. Hava bungun gibi olsa da güzel. Hava güzel hava. Denize de gitmekten vazgeçtik işte. Yani eşim işim var dediği için. Şimdi çıkacağım, bir hava alacağım şöyle. Alınacak bir şey var mı? Soğan var. Biraz biber var. Domates dün almıştı. Tavuk sote yapacağım ya. Ondan sonraki gün de şey yapayım ben. But. 2 paket şey but aldırayım. Böyle pilavla falan yapalım. Bu kadar arkadaşlar. Başka da yapacağım bir şey yok. Her şey çok güzel. Bulaşık makinesini akşam çalıştırmıştım. Şimdi onu boşaltacağım. Onu dolduracağım falan. Öyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.
Bu videomda başka şeye birleştireceğim işte şimdi çay içmeye gideceğim falan. Gelince bulaşıkları toparlarım. Hepsini birleştiririm arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Her şey çok güzel. Kendinize iyi bakın. Beni düşünmeyin. Su akar yolunu bulur diyorum size de arkadaşlar.